Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, başkan yardımcılığı turnuvası yapacağız. Ben kulüp, ben bu kulübün başkanıyım arkadaşlar. Saat birde rütbe alma turnuvası var. üç el oynanacaktır. Bir başkan yardımcısı, ikincisi kıdemli, üçüncüsü üçüncüsü de kıdemli olacak. Dört, dördüncü elde de çok bu sıraya alan kazanır arkadaşlar. E, bu da benim kulübüm arkadaşlar. Dağıtılmadan önce Türkiye sıralamasındaydı ve kulübüm da dağıtıldı. YouTube'e S N D ailesine abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımıza Emir Cyrox'a da abone olmayı unutmayın. Ee, bir turnuva yapacağız. Herkes turnuvayı bekliyor arkadaşlar. Saat tam e, bir dakika sonra turnuvanın şeyi başlayacak arkadaşlar. Ee, bu arada şey, bu benim ilk sesli videom arkadaşlar. Bu videoya beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar turnuvamızın kuralı herkes benim istediğim karakterleri şey yapacak. Ben yavaştan dostluğu kurayım. Ee, üç haritada oynanacak. Biri bolluk ve kıtlık olacak. Dur. Şimdiden üç kişi geldi arkadaşlar. Ee, turnuva biri olacak. Dördüncü kişimiz. Beş kişi şu anda. Ben çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben turnuvaya gelenlerin ismine ve şeyine bakacağım. Bizim kulüpteler mi diye. Profil ölümsüzün. Bizim kulüpte arkadaşlar. Beyza. Süper mi yani? Hala arkadaşlar ne yapalım? Beyza. Bizim kulüpte arkadaşlar. Serhat Reis. Bizim kulüpte arkadaşlar. Nova Fox. Bizim kulüpte. Süper mi? Bizim kulüpte arkadaşlar. Haylas. O da bizim kulüpte. Star. O da bizim kulüpte. Devam. Evet arkadaşlar ilk maç Brock'la oynanacak. Ben hazır mı verince herkes Brock'u alacak. Ben de şimdi Brock'u alayım. Ben alana öleceğim arkadaşlar. Ben turnuvada savaşmayacağım. Ee, herkes hazırı veriyor şimdi arkadaşlar. Ee, bir arada size bir bakmayayım. Herkes hazır versin yazalım. Yes. Alacaksınız. Arkadaşlar ben şimdi kendimi öldürtmeye çalışıyorum. Ee, Beyza bir kişiyi öldürdü.
Evet arkadaşlar, şimdi biz ne izlemeye başlıyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi kendimi öldürdüm ee, ve turnuvayı izleyeceğim. Ben oradan da size şeylik yapacağım. Şu anda X X ölümsüzü izliyoruz. Serhat Reis ve Atakan Yetin arasında büyük bir turnuva var. Serhat Reis kaçırmayı başardı. Atakan bir hit attı. İkisinin de canı çok az arkadaşlar. Ben otomatiği alayım şöyle. Serhat Reis ve şey kapışıyor. Atakan Yeti. Serhat Reis ölümsüz oradan dağılıyor.
Nova Fox ortaya almış gibi gözüküyor. Beyza ile beraber kapışıyorlar. Beyza çok iyi bir hamle yaptı. Atakan Y T çok zor durumda. Ölecek galiba. İnanamıyorum arkadaşlar. Beyza şeyi öldürdü ve Nova Fox ikiye iki kaldılar. X X ölümsüz ve X X ile Nova Fox. Kazanan e, ilk elin şeyi olacak. Birincisi olacak. Acaba kim kazanacak arkadaşlar? Nova Fox ortada şeyi arıyor. Ee, No, Nova Fox bence ölümsüz alacak. Ölümsüz sal artık. Bu elin kazananı Nova Fox oldu. Hayırlı olsun Nova Fox. Brock da çok iyi bir derece yakaladı. İyiydi. Evet arkadaşlar, daha deminki maçı e, Nova Fox aldı. Haylaz dokuzuncu olmuş. Speaky King sıfıra sekiz, e, şey, sekizinci olmuş. Ben yedinci olmuşum. Star e, altıncı. Süper mi? Yok, Star yedinci. Süper mi altıncı. Atakan Yeti beş. Serhat Reis dört. Beyza üç. X X ölümsüz iki. Nova Fox bir. Nova Fox şimdi şeyden herhalde Beyza çok fazla kişiyi aldı ama ne yazık ki öldü. Ee, şimdi herkes Dynamike alması gerekiyor. Yazalım Dine, Mike, Dyne, Mike alın. Alın. Ben durdurayım şöyle. Evet arkadaşlar, ikinci turumuz başladı. Ben şimdi hemen gidip alanı öleyim. Ee, ya da arkadaşlar beni öldürsün. Ben alan ölmeyi tercih ediyorum. Alan ölmek de sıkıntı oluyor. Beni öldürün diyorum ve kimse beni öldürmeye kalkışmıyor. Speaking Beyza'yı öldürmüş arkadaşlar. Alan gelsin, ben de böyle öleyim. Ee, ikinci yayıncımız Sude de beni izliyor galiba. Şimdi alanı öleyim şöyle. Öldüm. Çıkışıma çıkışa bastım ve izleyi de bastım şimdi arkadaşlar. Bakalım ne oluyormuş. Ee, otomatiği alalım arkadaşlar şöyle. Superman ve Atakan Reis pusuyor. Şu anda herkes pusmaya yer alıyor. Ejder sadece ortada. Serhat Reis ve ölümsüz büyük bir ölümcül bir kapışma yapıyor. Atakan Y T Superman şey hatta Atakan Y T Superman'i aldı. Haylaz Haylaz herhalde ölecek. Haylaz çok kötü bir durumda. Haylaz Ejder'e giderini yaptı. Star e, ortaya bir yokladı ama girmedi. Atakan Y T orada. Star boş yere şey bastı. Kendi galiba yerini gözetlemek için, gözetlemek için. Haylaz ve Star kapışmaya çalışıyor. Serhat ölümsüz Serhat Reis'i çok iyi bir şekilde öldürdü. Atakan Y T ile ölümsüz kapışıyor. Atakan Y T ölümsüzün önüne şey bombalar attı. Bayağı daim şeyler attı. Haylaz hala ortada. Ee, Ejder ortaya girdi. Haylaz'ın canı az ve Haylaz şeyi attı boşa. Haylaz ölecek mi? Haylaz öldü. Ejder Haylaz'ı çok iyi bir şekilde öldürdü. Atakan Y T ve Star kapışıyor.
Ee, ölümsüz, Star ölümsüzün yanına geldi. Ölümsüz alabilir diye düşünüyorum. Star öldü. İşte ölümsüz aldı. Ee, Atakan Y T ve şey ona saldırıyor. Bence at, şey ölümsüz de öldü. Atakan Y T ve Ejderha Ejder kaldı. Atakan Y T şeyini attı. Kim kazanacak belli değil ve kazanan Ejder oldu. Durduruyorum. Arkadaşlar daha deminki maçta Beyza sonuncu oldu. Speaking sekiz, şey e, sekiz, dokuzuncu oldu. Ben sekizinci oldum. Bir renkten ölürüm zaten. Süperme e, yedinci oldu. Serhat Reis altı, Haylaz beş, Star dört, X X Ölümsüz üç, Atakan Y T iki, Ejder bir. İyi sonuçlar alıyorlar. Herkese şimdi hazır vereceğim. Hazır olun. Hazır olun. Selim. Şeli. Alın. No Fox bekle bekle. Arkadaşlar diğer maça da başladık. Bu seferki alacağımız karakter Shelly. Herkesin Shelly alması lazım. Bir tane de bot var arkadaşlar. Ben kendimi şurada öldüreyim. Hatta ilk ben botu öldüreyim arkadaşlar. Ben şimdi bot... Ben öldüm zaten. İyi oldu. Star botu öldürür. Ee, şimdi hemen ben çıkışımı basıyorum ve izleye basacağım şimdi. Kimse öl bazıları Haylaz Dynamike almış. Haylaz'ı bu el diskalifiye edebiliriz. Zaten hiçbir birinciliği yok. Bu el Dynamike'le birinci olsa da yine bir şey olmayacak. Ee, Atakan Y T ve Star aynı yerde. Beyza ve Ölümsüz aynı yere girdi. Beyza iki kutuyu almaya şey başladı. Star da öyle. Atakan Y T Haylaz'ı öldürdü. Zaten öldürmesi gerekiyordu. Ölümsüz orada pusu- herkes bir yer almış kendine pusmak için. Otomatik alayım ben hatta. Hmm. Otomatik. Şu anda Atakan Y T içeriye girdi. Ölümsüz de içeride. At, ölümsüz Atakan Y T'ye tek ulti attı ve kazan Ölümsüz Atakan Y T'yi aldı. Bu maçın birincisi ölümsüz olabilir. Star da iyi bir oyuncu. üç ilk üç kaldı. Üçün, birincisi ölümsüz, diğeri Star ve Superman. Süper Supreme zaten kazanamayacak. Bir yük. Ölümsüz şeyi şey yaptı, kovaladı. Star da pusmaya gitti. Star mantıklı bir şey yapabilir. O ikisi orada savaşırken Star araya girerse ölümsüz alabilir ama bu elin birincisi şey Star Süp Supreme'yi alırsa e, ölümsüzün şansı ben, aza inecek. Şimdi ölümsüz oraya bir rush atabilir. Rush atarsa da kazan alabilir. Ölümsüz ilk başta Star'a dalmalı ve ölümsüz ilk Supreme'ye daldı. Supreme'ye iyi bir ulti çaktı. Ölümsüz de çaktı. Ölümsüzün ultisi boşa gitti. Ölümsüz pusmaya geçti. Supreme iyi oynayan bir çocuk şeymiş gördüğümüz kadarıyla. Star ve Ölümsüz arasında büyük bir şey var, turnu şey maç. Kim kazanacak bakalım.
Star ve ölümsüz aynı yerde ve ölümsüz Star kazandı bu eli de. Şimdi çıkalım. Videoyu durduralım. Bu e, işte son maçımız. Her şeyi belirleyen olacak. Her, her maçı. Ben şimdi öleyim. Sadece ben zaten öleceğim için şeyi aldım. Şu bari şu botu da öldürelim gitmişken. Neyse öldük zaten. Ee, şimdi çıkışa basayım. Hmm, hemen başlayalım vardı. Video on dakika oldu. Şu botları temizlesek çok oldu. Bot bir Atakan Y T'yi aldı. Atakan Y T elendi. Ama bot bir aldı sonuçta. Ne yapalım? Botlar çok beter geliyor. Bot üç, bot dört falan. Nova Fox botu öldürdü. Supreme pusuyor. Başka bir bot iki var. Star'ı alacak. Bir de bot bir. Nova Fox ortaya ele geçirmeye çalışıyor. Supreme orada pusuyor Star. Suprema ve Star arasında bir şey var. Nova Fox şeyi Star'ı tek aldı. Nova Fox şu anda Suprema'ya gidiyor. Suprema kaçmaya çalışıyor. Kaçarken de vurma şansı var, onu kullanıyor. Keşke Hiper Ayı'yı alsaydı, o anda onu almıştı. Beyza ortaya gitti. Ortada bir Rosa var. Carl ve Rosa kapışıyor. İnşallah ikisi de aynı anda ölür. Hmm. Nova Fox Beyza'yı aldı. Beyza da eğlendi. Suprema, Nova Fox, bir de iki tane bot kaldı. Nova Fox'tan botları almasını istiyorum. Suprema Nova Fox'a ateş etti ve Suprema galiba ölüyor. Ee, Nova Fox'un Nova Fox Hiper Ayı'yı aldığı için Suprema'nın ayısını çok rahat bir şekilde aldı. Bot Suprema'ya şey yaptı ve Nova Fox yendi. Ee, Nova Fox bot bir de yenerse kazanacak. Çünkü bot bir de bir adam yerine geçiyor. Nova Fox birinci oldu. Alkışlıyoruz. Video burada. Video şu. Evet arkadaşlar, turnuvamızın birincisi Nova Fox oldu. Üçüncüsü de Suprema. E, Nova Fox'a başkan yardımcılığı verdim. Suprema'ya da kıdemli üye. E, şuradan arkadaşlar video, kanala abone olabilirsiniz. Şuradan şuradan ise e, kardeşimin kanalına abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videoya gidebilirsiniz. Görüşürüz.